Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Hem gündem ekonomi tarafında yoğun hem de biliyorsunuz Halil Umut Meler saldırısı gündemde. Bunları ve ekonomiye dair gelişmeleri, özellikle Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını konuşacağız. Borsaya da değineceğiz. Ama bu sıcak gündemle başlayalım. Burayı da ekonomiye bağlayalım. Şimdi e, ne alakası var diye soranlar olabilir. Hep birlikte net bir şekilde anlayacağız. Şimdi dün Ankaragücü Çaykur Rizespor maçında hakeme yumruk atan başkan AK Parti eski milletvekillerinden. Sporda da siyasetin dibine kadar içine girilmiş bir yapı var. Dolayısıyla bugüne kadar yaşananlara bir bakalım. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu gelip bir vatandaşımızı, kuryemizi öldürüp gidebiliyor. Yurt dışına kaçabiliyor. Bu ülkede ana muhalefet lideri yumruklanıyor. Maden faciası oluyor. Madencilerin yakınları tekmeleniyor. Ve milletvekili seçilmesine rağmen insanlar cezaevinde tutulabiliyor. Bütün bunların yaşandığı ülkede ve biz hala bunlara şaşırıyoruz. İşte böyle olduğunda tüm kurumlarda, efendim toplumsal her katmanda ahlaki ve kurumsal çöküş olduğunda, hukuk işlemediğinde bunlara şaşırmamak gerekiyor. Buradan şimdi ne alakası var diyeceksiniz. İşte S P K, Borsa İstanbul, Borsa, işte buralarda oynanan oyunlar. Niye müdahaleler gelmiyor diye soruyorsunuz bazen. üç beş kişiye bazen cezalar veriliyor hatalı kararlar nedeniyle veya manipülasyon nedeniyle, sonra unutulup gidiyor. Çok çabuk unuttuk. Depremde borsayı açık tuttular arkadaşlar. Neyin hesabı kime soruldu? Enkaz altında canını veren ya da canını kurtarmaya çalışan ve dışarıda onları kurtarmaya çalışan insanların paraları çarçur edildi, çöp oldu. Onlar çalındı borsada. Çok çabuk unutuluyor bazı şeyler. Orada yayınlar yaptık, anlattık bunları. Yani bu ülkede maalesef bazı şeyler yapan yanına kar kalıyor. Yani Nebati Hazine ve Maliye Bakanı'ydı. Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı'ydı. N A S politikası, heterodoks yaklaşım, epistemolojik kopuş diye diye, ışıltılı ekonomi diye diye faizler sekiz buçuğa geldi. Ucuz ucuz krediler dağıtıldı. Bir sürü e, iş adamlarına, gücü elinde olanlara zaten daha çok dağıtıldı. Ve ondan sonra enflasyon patladı. Kur yirmi dokuz liraya geldi. Halkın alım gücü her geçen gün azaldı. Ve bu sefer on dokuz beğenilmedi, on sekiz, sekiz buçuğa pardon düşürüldü faizler. Bugün kırk, kırka geldik sonuç olarak.
Ve diyoruz ki borsaya niye yabancı gelmiyor veya borsada niye bunlar oluyor? E şimdi sen bu sefer ekonomiyi soğutacağım, enflasyonla mücadele edeceğim diye faizleri artırdığında firmalara da diyorsun ki arkadan e sen halka arz ol. E, nasıl olsa bankadan kredi bulamayacaksın. Hem borçlarını döndürürsün. Patronlar da cebini doldursun. Vatandaşa da bir oyun alanı oluşsun. sekiz buçuk milyona yatırımcı geliyor. Sonra birileri küsüp çıkıyor. Bu mağduriyetten ötürü üç yüz elli bin yatırımcı tekrar geri, çık- geri çıkıp gidiyor. İşte böyle yönettiğin zaman e, kurallar ülkenin içinde herhangi bir yerde doğru düzgün işletilmediği zaman veya suç işleyenlerin, e, halkı mağdur edenlerin herhangi bir alanda yanına kar kaldığı zaman bunları yaşıyoruz. Mesela İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya harika bir şekilde operasyonlarla işte uyuşturucu çetelerini çökertiyor. İşte silah çetelerini, şunları bunları, değil mi? Ama şunu sormuyor kimse. Bir önceki İçişleri Bakanı'nın döneminde bunlar yok muydu? Polis teşkilatına bu istihbaratlar bugün mü geldi? Bunlar yapılabiliyorsa eş zamanlı böyle çok hızlı bir şekilde operasyonlar, insanlar e, suçüstü yakalanabiliyorsa daha önce yakalamayan İçişleri Bakanı alıp bir e, gel bakalım sen senin döneminde istihbarat yok muydu, niye bunlar yapılmadı deniyor mu? Nebati milletvekili, Soylu milletvekili, Şahap Kavcıoğlu B D D K Başkanı. Şimdi hepsi bir bütün. Yani yönetimi nasıl kurgularsanız toplumun her katmanında, her alanında yönetim bu şekilde ilerler. Ve bunun tek mağduru da halk olur. Tesadüf mü ücretlilerin toplam gelirden aldığı payın yıllar içinde sürekli azalması? Ve tesadüf mü insanların alım gücünün sürekli düşmesi? Sadece büyüme üzerinden ekonominin tarif edilmesi, enflasyonla mücadele edilmemesi. Şimdi tesadüf mü insanların işsizlik problemi bu kadar mülteci gelmişken? Tesadüf mü barınma problemi bu kadar mülteci içeri sokulmuşken? Yurt dışında nam salmış, kırmızı bültenlerle aranan mafya liderlerinin, çete liderlerinin Türkiye'de konut alarak vatandaş olması tesadüf mü? Türkiye'nin gri listede olması tesadüf mü bunları gördüğümüzde? Bir takım gencecik fenomenlerin üzerinde doksan yüz tane şirketin olması, bunların parayla oynaması, görgüsüzlüklerini ifşa etmesi tesadüf mü? İşte bunları anlattığımız zaman bazıları diyor ki siyaset konuşuyorsun. Hayır arkadaşım, senin borsan da bu yüzden böyle. Senin dolar T L kurun da bu yüzden böyle. Senin faizin de bu yüzden bugün kırka çıktı politika faizin. O yüzden kredi kartı faizlerin, K M H faizlerin, ihtiyaç kredisi faizlerin bu kadar yüksek.
Şimdi bu çerçeveyi anlamadığın zaman işte bana sadece borsa anlat diyorsunuz. Sadece borsa borsa değil. Her şey birbiriyle entegre. Ekonomi ve piyasaların temeli güvenden oluşur. En önemli temeli güvendir. Güveni ne oluşturur? Şeffaflık, öngörülebilirlik, tutarlılık eylem ve söylemlerde. Şimdi bunları sağladığın zaman yatırımcı güveni oluşur. O zaman sağlıklı, kendi dinamikleri içerisinde fiyat mekanizmalarının oluştuğu bir piyasa oluşur. Aksi takdirde ne oluyor? Fiyatlara her yerde müdahale geliyor. Dolar T L'ye müdahale geldiği gibi faize geliyor. Faize geldiği gibi borsada belli bir noktadan sonra müdahaleler, alımlar şunun bunun parasıyla geliyor. Sonra birileri manipülatif şekilde tepeden satıyor. İşte küçük yatırımcı mağdur oluyor. İşte bunların hepsi birbiriyle iç içe, entegre. O yüzden buraları önemsiyoruz ve anlatıyoruz. Şimdi gelelim piyasa bacağına. Borsa tarafı. Hacimsiz, klasik, dün de bahsettik. Çok bir değişiklik yok. Bezdirme hareketleri. Buradan dediğimiz gibi yani yedi bin sekiz yüz ile sekiz bin yüz arasında bir bant hareketi vardı. Şimdi sekiz yüzün altında yedi bin yedi yüzlü seviyelerde tutulmaya çalışıyor. Orada biliyorsunuz yedi bin yedi yüzün altına giderse yedi bin altı yüz kırk, yedi bin altı yüz altmış önemli destek. Hepsini izleyeceğiz. Ha, bu seviyeler e, endeks bazında böyle değerlendirilirken hisse bazlı baktığımızda çok iyi alım fırsatlarının olduğu şirketler var. Sadece alan kişinin sabretmesi gerekecek. O kadar. Borsa da böyle bir mecradır. Yani her ay sana düzenli gelir getiren bir yatırım mecrası değildir. Dün parametreleri anlattık. Sıcak para da olsa, küçük paralar da olsa kısa kısa tahvil ve borsa tarafına giriş var mı? Var. Bilançolar, iyi gelen bilançolar bile fiyatlanmadı ve uzun süredir firmalar aşağı geliyor mu? yüzde otuz beş, kırk düzeltmeler yaptılar mı? Yaptılar. E o zaman e seni bezdirecekler, elindeki malı toplayacaklar. Bu kadar basit. Günlük yüzde üç, beş, iki, bazen artı bazen eksi bezdirecekler. Umut verecekler yukarı götürürken bir daha vuracaklar, bir daha ellerini kıracaklar. Bu işin doğası maalesef böyle. Yani borsaya giren kişinin bunu kabullenmesi gerekiyor. O yüzden ihtiyacın olmayan parayla doğru şirketlere yatırım yap. Ondan sonra sabret arkadaş. Ha tabii ki tepeden alma. Mesela ne diyorduk? Birkaç şirket örneği verelim. Yani burada bir tavsiye olarak değil, daha aşağılara da gidebilirler ama gelecek projeksiyon açısından. Şimdi Anadolu Grubu Holding iki yüz altmışı görmüş, yüz seksene düşürmüşler. Bu Anadolu Grubu Holding içinde ne var? Migros var, Coca-Cola var, Anadolu Efes var, Asuzu var, Adel Kalemcilik var. E yıl sonuna geliyoruz. İnsanlar yılbaşında kutlamalar yapacak, alışveriş yapacak. Anadolu Efes ne iş yapıyor? Coca-Cola ne iş yapıyor? Migros ne iş yapıyor? Yani şimdi biraz bakarken veya enflasyon arttıkça etiketlere kolay yansıyabiliyor mu? Gibi bazı şeylere bakmak gerekiyor. Veya Türk Traktör. E şimdi manipülatif şirketleri çıkar veya küçük şirketleri çıkar. Öz kaynak karlılığı en yüksek şirketlerden biri. Bilanço öncesinde bin altmışlara kadar gitmişti. Fiyat kazanç oranı yirmi iki yirmi üçlere gelmişti. Şimdi fiyat kazanç oranı dokuzlarda.
Gibi. Yani veya büyük holdingler veya aylardır gitmeyen Şişecam veya Ereğli'yi almayacak mı yabancı yatırımcı belli bir süreden sonra? Piyasa değeri, defter değeri birin altında. Bitti mi, battı mı bu şirketler? Yani buralarda böyle dönemsel olarak bezdirirler. Anlatabiliyor muyum? Veya sayabileceğimiz başka çok güzel şirketler var, holdingler var. İşte marketler tarafındaki firmalar var. Yani otomotivde var. E mesela örnek verelim. Şimdi e, manipülatif değil, herkesin bildiği şirketler olduğu için söylüyorum. Ya Tofaş dediğin şirket. Şimdi Stellantis grubuyla işte bu e, rekabet kurulunun nihai karar aşamasına da geldi. Muhtemelen oradan da sonuçlar çıkacak bir süre sonra. E şimdi bastırdıkça bastırıyorlar. Stellantis grubu kim? Peugeot, Citroen, Opel, D S Automobiles. E şimdi bunların tüm Türkiye satış haklarını bunlar alıyorlar. Sonrasında ne olacağını düşünebiliyor musunuz o şirketin cirolarında veya karlılığında gibi örnekler. Veya işte e, gelecek için Tüpraş baktığın zaman. Bakın bunlar günlük değil, yani yanlış anlamayın. Sonra herkes diyor ki işte e, bunu söyledi hadi alalım. Hayır arkadaşlar, bu bir tavsiye değil. Örnek veriyorum güçlü şirketlerden, hani manipülatif olmasın diye örneklerim güçlü şirketlerden. Bu şirketler daha aşağıda düşebilir. Bu şirketler e, uzun süre yatayda da bekletebilir. Bu değil mesele. Yani örneklemeye çalışıyorum. Şirketler nereden nereye düşmüş, nasıl bilançolar açıklamış, faaliyetleri ne, geleceğe dair potansiyeli ne? Buna göre bakmak önemlidir diye söylüyorum. Fiyatlardaki düşüşler birkaç günlük, birkaç haftalık çok önemli değildir borsada yatırım yapıyorsanız. Ama tabii bunun kriterlerini anlattık. Şimdi dün bir dostumuz yorum yapmış. Demiş ki işte sabret, itidalli ol, işte şudur budur. E, sabret diyorsun da üç aydır borsa aşağıda. İyi de önceki videolarıma bir bak bakalım. Nasıl sabret? Arkadaş bütün paranı tek hisseye bağlama. Sana Ağustos'ta, Eylül'de risk var dediğimizde kızacağına realizasyon yap. Alternatifli ol, çeşitli nakit ürün bulundur. Bunları yapıyorsan ve şirketler o en tepelerinden böyle yüzde otuz otuz beş aşağı geldiğinde tekrar kademeli alım yapabiliyorsan sabredebilirsin zaten. Ben sana tepeden aldığım bir şirket için sabret sabret orada herhangi bir tavsiye veremem zaten. Başından itibaren dinlemiyorsan ve tek başına bir yere odaklanıp bütün malını bir şeye paranı yatırıyorsan o zaman zaten anlattıklarıma dair bir perspektif ve strateji oluşturmamışsın demektir. Dolayısıyla bugün anlattıklarım da sana tuhaf gelebilir. Yani yakından tanıyan ve dinleyenler biliyorlar. Eylül'de riskleri anlattık, Ağustos'ta riskleri anlattık. Bir sürece yayılacak, bakın aylarca bekletecek dedik mi? Aynen bu cümlelerimiz var yayınlarımızda dedik.
O yüzden bir şeyleri değerlendirirken yüzeysel ve tek yönlü bakmamak gerekiyor. Bu e, süreçler tam bir bezdirme. Daha önce verdiğim örneği vereyim. E, biliyorsunuz yükseliş, yukarıda e, mal boşaltma, doldur boşalttılar tepede kalacağına inandırma. E, sonra düşüş, düşüşten sonra ölü kedi sıçramaları ve belli bir sürece yayılan konsolidasyon, küçük yatırımcıyı bezdirme ve onların elinden tekrar malı toplama ve sonrasında tekrar bir yükseliş süreci. Hep böyledir zaten döngü. Burada temel bununla yakalanmamanın şeyi nedir? Bir şunu bileceksin. Tepedeyken en tepeyi yakalayamayacağını bileceksin. Kademeli satacaksın. Bu yüzden söylüyoruz zaten. Belki en tepeye de bulamayacaksın. En kar, en yüksek kar elde edemeyeceksin ama kar elde edeceksin. E peki düşerken en dibi zaten bulamazsın. Sen iyi yerlerden aldıktan sonra daha da düşebilir. Önemli değil. Ama sen bir hisse, güçlü bir hisse yüzde otuz otuz beş düzeltme yapmış oradan alıyorsan isterse yüzde beş on daha düşsün. Önemli değil. Sen şunu bilirsin. Şirket güçlü, şirket karlı, şirkette potansiyel var. Bu borsa yukarı gittiğinde bu da gidecek yukarı. Korkmazsın. Manipülatif yerde olmazsın. Anlatmaya çalıştıklarımız bunlar tamamen. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın, Mehmet Şimşek'in tabii açıklamaları var. Baktığımız zaman e, Şimşek'in açıklamalarından dün de bahsettik. <clears throat> Fakat şunu görmek gerekiyor. Diyor ki vergi reformları ile vergi ödemeyen kesimlerin üzerine gideceğiz. Vergide adaleti iyileştirmemiz lazım. Demek ki bugüne kadar dolaylı vergileri aldınız. Vatandaştan, dar gelirliden veya ücretli kesimden, sabit gelirliden aldınız, topladınız ya da esnaftan, şundan bundan. Ama asıl almanız gerekenleri almadınız. Asıl almanız gerekenleri hepimiz biliyoruz. Devletten vergi muafiyetlerini yüksek tutarlarda alan kim? Teşvikleri alan kim? Kim vergi ödemiyor ve çok ciddi kazançlar elde ediyor? Belli. Yine onlardan alabilecek misiniz? Yoksa M T V'de olduğu gibi vatandaştan mı ekstra vergiler alınacak? Bir de şu söyleniyor. Dolaylı vergilerin payını azaltacağız. Dolaysız vergileri arttıracağız. Güzel. Buradan şu anlamda çıkmasın. Yani K D V oranlarını, Ö T V oranlarını düşüreceğiz demiyor. Öbür kesimlerden de alacağız diyor. Senin ödeyeceğin vergi vatandaş olarak maalesef devam ediyor. Bu son derece önemli. Yani mesela ee, bütçe açıklarının tekrar yüzde üçün altına düşmesi hedefimiz diyor. Peki bunu nasıl yapacaksın? Çok merak ediyorum. İlave vergilerle mi seçimden sonra? Yine vatandaş ağır vergilere maruz kalacak mı? Yoksa kamuda tasarrufla mı? Mesela Diyanet İşleri Başkanı o lüks Alman arabalarını bırakıp yerli ve milli otomobile binecek mi?
Değil mi? Yani nereden başlayacağız tasarrufa? Kamuda tasarruf deniyor. Aylardır geldiniz. Haziran, Aralık, altı ay bitti. Vatandaşa ekstra vergiler, e, ekstra M T V, e, ağır zamlar, enflasyon altında ezilen vatandaş, ama kamuda tasarruf edeceğiz, edeceğiz, hep edeceğiz. Gelecek zaman kipi. E, görelim. Elinizi tutan yok. Buyurun yapın. Niye yapmıyorsunuz? Yetkiniz mi yok? Ya da vatandaş mı elinizi tutuyor? Lütfen yani realiteye dönmesi lazım. Şeffaflaşılması gerekiyor. Bu son derece önemli. Mesela Bakan Işıkhan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, itiraf gibi bir açıklaması var. Aslında Allah şaşırtıyor. Bazen öyle şeyler söylüyorlar ki. Diyor ki asgari ücret iki bin iki yılından bu yana nominal altmış bir kat arttı. Reel üç kat arttı. Bu ne demek? Biz öyle bir enflasyon yarattık ki bu ülkede asgari ücret nominal altmış bir kat artmasına rağmen reel üç kat artabildi diyor. Asgari ücret reel üç kat artarken peki vatandaşın maruz kaldığı ürün ve hizmetler kaç kat arttı Sayın Bakan? Yani dün de söyledim. Diyor ki Cevdet Yılmaz, çalışan ve emeklilerimizin aylıklarında ve ücretlerinde enflasyondan oldukça yüksek reel artışlar ve iyileştirmeler yapıldı. Bu mu rasyonellik veya gerçekleri açıklamak, şeffaflık, öngörülebilirlik? O zaman dün de söyledik yani. Niye o zaman bu artışları yapıyoruz? Yapmayın zam. Fazla verdiysen geri al. Madem fazla verdin, neden yüzde elli civarında bir asgari ücret artış konuşuyoruz? Neden bu bile yetmez deniyor tüm insanlar tarafından? Yani halkla dalga geçilmemesi lazım artık. Evet, geçmiş hatalıydı. Zaten biz bunun için geldik. Söylesenize açık açık. Niye söyleyemiyorsunuz? Hala diyor ki Sayın Cevdet Yılmaz, şaşırtıcı, şaşkınlıkla izliyorum kendisini. Partimiz diyor kesintisiz yirmi ikinci bütçeyi meclise getirdiği için gurur duyuyoruz diyor. Bakın. Yani e, iki bin iki yılından bu yana bütçeyi siz tasarlıyorsunuz, yapıyorsunuz. Doğru mu? Gurur duyuyorsunuz. Peki neyle gurur duyuyorsunuz? Biraz önce Sözcü T V'de de ben aynı soruları sordum. Gurur duyduğunuz şey şu mu? Tarihi bütçe açıkları mı? Dolar T L'nin yirmi dokuza gelmesi mi? Doları tutmak için sattığınız yüzlerce milyar dolar mı? Şu anda bile e, Merkez Bankası rezervlerinin eksi elli milyar dolarlar seviyesinde olması mı? Açlık sınırının altında yaşayan insanlar mı gurur duydunuz? Yani yirmi ikinci bütçeyi siz yapıyorsunuz ya, onun için soruyorum. Yani yirmi bir tane bütçe yapmışsınız bugüne kadar ve geldiğimiz durumu anlatıyorum. Türkiye'nin gri listede olması mı?
Fenomen skandalları mı? Ponzi skandalları mı? Uyuşturucu, uyuşturucu ve mafya liderlerinin, çete liderlerinin küreselde yabancıların gelip Türkiye'de vatandaşlık alabilmesi mi? Barınma krizi mi? Yani yirmi bir tane bütçe yapmışsınız değil mi? Neden bu kadar o zaman sorun var? Enflasyonun bu seviyelere gelmesi mi gurur duyduğunuz şey? Şimdi hem diyorsun ki ben rasyonelleşeceğim, bundan sonra çok daha iyi olacağız. Hem de e, geçmişte hatalar yapılmadı, gurur duyulacak şeyler yaptık diyorsunuz. Şimdi hangisine inanalım? Burada bir çelişki yok mu? Şimdi bunları anlatmamın sebebi şu arkadaşlar. Bundan sonra e, piyasalarda da oluşabilecek durumları anlayabilmemiz için ekonomiyi yönetenler ne söylüyor, ne yapıyor onu anlamamız lazım. Yani yapılan şey şu sevgili arkadaşlar. Enflasyonla mücadele bu ekonomi modeliyle olmaz. Bir kere senin en az beş on yıllık bir sürece ihtiyacın var. Bu ithal ikamesi ürünleri yerleştirip Türkiye'de üretebilmen için. Verimlilik ve teknoloji esaslı bir üretime geçip ihracata geçebilmen için. Çünkü senin şu anda ihracatının yüzde yetmişe yakın kısmı ham madde, aramalı ve sermaye malı ithalata dayalı. Senin ihracatın arttığında da hep ithalatın artmış olacak. E, son, onun dışında ne yapıyorsun? E sen zaten e, ithalatçı bir ülkesin genel anlamda da. Özellikle enerji ve altın tarafında. O şeyi de çekirdek enflasyonda da enerji ve altın enflasyona bakalım diyorlar. Niye? E senin firmaların üretim yaparken enerji kullanmıyor mu? Onların maliyetleri firmaya, vatandaşa enflasyon olarak yansımıyor mu? Niye ben de dışında tutarak? Ya bu da bir illüzyon. Şimdi şeyin Burak Arzova Hoca'nın okumanızı çok tavsiye ederim. İllüzyon Ekonomisi. O da orada belirtmiş. Yani yaşadığımız şey başka. Ben biz vatandaş olarak diyoruz ki ya İstanbul'dayız şu anda. Burası İstanbul. Hayır diyor. Burası İstanbul olur mu ya diyor. Burası Paris. Ya arkadaş diyoruz hayır ya İstanbul dedi. Yok yok diyor. Sen yanlış biliyorsun diyor. Sen farkında değilsin. Burası Paris. Bizde de öyle. Ekonomi kötü. Hayır hayır diyor. Biz büyüyoruz, güçleniyoruz. Bak O E C D ülkeleri şu kadar büyürken biz bu kadar büyüdük diyoruz. <coughs> Şimdi bir kere bu şeffaflaşma değil. Doğruları tespit etmek gerekiyor. Bunu da altını çizelim. Neyse ez cümle. Benim borsaya dair şu anda hani e, evet kısa vadede bir rally olmasa bile bir yükseliş yapacaklarını tahmin ediyorum. Ama bezdirmeye ve mal toplamaya da devam ediyorlar. Bu bezdirme zam, günlük bazda bazı günler sert düşüşlerle de olabilir. Bu da ayrı bir şey. Ee, ama netice itibariyle buraya kadar gelip üç aydır ekside bekleyen bir e, yatırımcı burada malını satmaya başladıktan sonra bir lira alıp götürünce arkadan bakacak.
Bu da ayrı bir mesele. Borsa sonsuza kadar düşük kalmaz. Ha, buranın düşüğü var mı? Olabilir. Bu ayrı bir şey. Ama sadece endeks bazlı değil, hisse bazlı da bakmak kritiktir. E, dolar, altın, gümüşle alakalı görüşlerimi dünkü videoda da paylaştım. Dileyenler bakabilir. Özellikle bu yıl kapanmadan iki bin yirmi dört stratejilerimi paylaşacağım. Bir özel videoda yapmaya çalışacağım sizlere. Ee, umuyorum hepiniz için bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün olur. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.